Merhaba arkadaşlar. Bugün Nevşehir sanayisindeyiz. Nevşehir sanayisinde tavacı Mustafa ustamız bize Nevşehir tavası ve çiğleme yaptı. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Yalnız videoya geçmeden önce buradan Hollanda'daki, Almanya'daki ve Kazakistan'daki benden selam isteyen gurbetçilerimize selam olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Mustafa Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Merhaba.
Usta elemanı yetiştir- yetiştirmişsin maşallah.
Evet, Burhan oğlum olur.
Allah'ım esirgesin.
Evet, Burhan maşallah iyi yani, sağ olmuş iş yerinde.
Evet abi, Nevşehir tava yapıyoruz.
Her adamın arkasında böyle bir olan olmalı.
Olması lazım mutlaka.
Mustafa kolay gelsin sana da.
Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Şimdi bize Nevşehir tavası yapıyorsun.
Evet.
Ya bu Nevşehir tavasında neler oluyor?
Abi gördüğünüz gibi domatesimiz, biberimiz var. Bunları böyle doğruyoruz önce.
Hı hı.
Daha sonra güveçte sırasıyla.
Domates fark eder mi? Yani yerli, Bursa.
Onu Mustafa Ustam daha iyi bilir tabii ki de.
Ustam.
Fark, fark etmiyor ama e, özellikle biz salçalık domates falan kullanmıyoruz.
Hı hı.
Normal böyle e, e, şu gördüğünüz gibi kızargın domates olması lazım. Hani böyle, evet.
Yani yerli dediğimiz domates çok daha tatmin olur.
Yani yeşil olmaması lazım. Kızargın olgun domates gerekiyor.
Muhakkak.
Domatesimizi koyduk.
Hı hı.
Biberimizi koyuyoruz. Özellikle biz dana eti kullanıyoruz ki burada. Yani dana etiyle de e, en güzel tarafları olmasına rağmen e, genelde kuzu etine göre biraz daha sert. Ama biz bunu işte e, terbiyeliyoruz. Yumuşak hale getiriyoruz. O yüzden insanlar çok beğeniyor.
Bu terbiye... Hı hı. Terbiyesi ne kadar sürüyor?
İşte bir gün önceden terbiyeliyoruz biz.
Hmm.
Kuyruk yağı kullanmıyoruz. Hani istenirse kuyruk yağı ile de yapılabilir. Biz etin kendi yağından kullanıyoruz. Şu gördüğünüz erimesi için de bunu biz makinede çekiyoruz böyle.
Kavram yağı mı, iç yağ mı?
Yo yo, et yağı, ikisi de değil. İkisi de değil.
Ha.
Kavram yağı da değil, iç yağı da değil. Onlar çünkü soğuduğu zaman ağızda donma yapar böyle yerken. Hoşunuza gitmez.
Şimdi domatesleri doğradık.
Evet, biberimizi doğradık.
Biberimizi doğradık.
Tabii, aynen, olmazsa olmaz.
Sarımsak zaten bu işin en güzel tarafı.
Evet. Evet, evet. Bu isteğe bağlı artırılabilir de. Biz şimdi normal yapıyoruz. Hani sarımsağı isteğe göre fazla da konulabilir yani.
Hı hı. Mustafa Usta bu bir porsiyon mu?
Bu hemen hemen iki kişinin yiyeceği bir tava.
Evet.
İki kişilik. Şöyle baktığınız zaman takriben aşağı yukarı dört yüz gram falan eti var bunun.
Hı hı. dört yüz gram et.
Evet.
İki kişi.
Ekstra yağ, ekstra domates, biber, sarımsak. Yani ne kadar oluyor? beş altı yüz gram falan buluyor yani. Bu piştiği zaman biraz da azalacak zaten. Tuzunu da böyle atıyoruz. Bu şimdi fırına gidiyor.
Başka bir baharat?
Doğal yapıyor. Fazla yok. Başka baharat katmıyoruz.
Oo. Ya her şey o zaman
Her şey yani güzel yani. Çok fazla baharata girmiyoruz.
sade güzel bir lezzet
Evet, sade.
Evet, evet.
diyorsun.
Aynen.
Şimdi ustam bu şekilde üstü açık şekilde
Abi bu yağsı eriyene kadar biraz aynen üstü açık şekilde.
göndereceğiz. Taş fırın olmalı mutlaka.
Evet.
Evet.
İki saat sonra görüşmek üzere. Şimdi geldik çiğlemeye.
Evet.
Bildiğimiz pide hamuru.
Lavaş pideyi atıyoruz, evet. Bu şekilde atıyoruz.
Hı.
Biraz piştikten sonra çıkartıyoruz ve kenarlarını duvar şeklinde kıvırıyoruz.
Lavaşımızı çektik.
Lavaşı çektik ve bunun kenarlarını aynı bu şekil. Bunun gibi bükeceğiz bu şekilde yani.
Yani hafif hamursu kalıyor.
Böyle. Hafif. Evet.
Ve biz bunu kenarlarını büküyoruz.
Kenarlarını bu şekilde büküyoruz.
Nasıl çıkmış bu tat? Nereden?
Bunu yıllar öncesi ta dedemlerin zamanında, benim dedem falan da fırıncı. Taş fırından gelme yani, hepsi fırın ustası.
Hı. Evet.
Dedem, dayılarım, kay, kayınpederim, kayınbiraderlerim.
Hı.
Bizde yani fırıncı aile olduğu için bunu yıllar öncesinden böyle sadece şeker, yumurta bu şekilde yaparlardı önceden.
Allah Allah.
Evet. Biz bunu değiştirdik. Farklı yaptık. Ve e, daha da şey gibi düşünün. E, neydi o?
Katmer.
Katmerden ayrı şu şey vardı bir tatlı. Kafelerde yapıyorlardı.
Waffle.
Ha, waffle tarzı.
Meyveli.
Biz bunu çocuklara falan çilek, muz, kivi onları da katıyoruz yani.
Fıstıklı.
İs, ister istemez.
Vay. Ustam sen ciddi ciddi bu çiğlemeyi farklı bir boyuta taşımışsın.
Yani taşıdık biz bunu. Bu şekil.
Orijinal, orijinalini e, istersek yapıyorsunuz ama ekstradan farklı gönüller kazanmak için de farklı sunumlar yapıyorsun.
Değiş. Aynen, aynen. Aynen, aynen. Biz bunu bal falan katıyoruz. Antep fıstığı, ceviz, fındık, çeşit.
Enerji patlaması olur o zaman.
Aynen. O şekil oluyor zaten.
Şimdi geldik çiğlememizin içini doldurmaya.
Evet. Çiğlemenin için. Evet. Abi önce toz şekerimiz var.
Hı hı.
Bir miktar. Ee, onu boşaltıyoruz. Sonra iki adet yumurtamız var.
Hı hı.
Yumurtaları da kırdıktan sonra.
Nasıl insanların bu tatlıya tepkisi?
Abi yumurta olduğunu duyunca insanlar biraz, özellikle bayan müşterilerimiz biraz şey oluyor. E, tereddütte kalıyor. Yumurtayı herkes sevmiyor çünkü.
Hı hı.
Ama bunu ne kadar çok iyi çırparsan e, yumurta zaten içinde o kadar kaybolduğu için belli olmuyor. Zaten içine giren Antep fıstığı, fındık, ceviz, tereyağı, bal.
Şuna baksana ya, Allah'ım Allah'ım. Var ya sen burada lezzet patlaması yapacaksın.
Evet abi. Balımız var. Süzme bal.
Onu da içine ekliyoruz.
Evet.
Tekrar bir daha çırpıyoruz abi.
Baklavamız yok.
Maalesef baklavamız olmadığı için kat...
Katmerimiz yok ama çiğlememiz var diyorsun.
Evet. Aynen. Baklavayla katmerle yarışacak bir tatlı. Tavsiye ederim yani bunu. Herkes yesin, tadına baksın yani.
Abi cevizimiz var. Daha sonrasında fındığımız var.
Oo.
Aynen.
Vay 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 vay.
Gördüğünüz gibi abi bayağı içi şu an doldu.
Doldu doldu.
Aynen.
Dolu dolu bir lezzet bizi bekliyor.
Evet. Abi daha sonra tereyağımız var üstüne. Bunları küçük küçük parça halinde her yere eşit miktarda yayılması için.
Daha daha bitmedi yani.
Yok, daha bitmedi.
Getir.
Tereyağı, bal.
Evet.
Ya bu kahvaltı, ta- kahvaltı, tatlı, her şey bir arada ha.
Evet.
Abi en son olayımız Antep fıstığı. Bunu da üstüne atıyoruz.
Şu güzelliğe baksana ya.
Şimdi fırına veriyoruz. Ağır ağır pişecek.
Usta, bunu yiyen yerinde duramaz.
Aynen. Evet.
Bu koltukta pişiyor, öyle şeyde değil.
Evet, evet. Köşede pişiyor. Ateşin önünde pişmiyor.
Hı hı. Koltukta yavaş yavaş.
Yani e, hareketli saatte de fırının en sakin tarafı sol taraf olduğu için mecburen bunun ağır pişmesi gerekiyor biraz.
Baba abi.
Ve geldi.
Evet. Çiğlememiz bu. Nasıl gözüküyor?
Tamamen dolmuş. Ya gözümüzü doyuruyor.
Aynen.
Midemizi de doyurur mu?
Kesinlikle fazlasıyla evet.
Fazlasıyla. Buyur usta.
Baba abi.
Küçük küçük dilimliyoruz.
Hı hı. İkramımız bu şekilde.
Aynen.
Evet.
Bunun yanında süt ikramı olabilir, çay olabilir.
Hmm.
Yani o beraber çok güzel gider yani.
Tavamız hazır.
Evet.
Geldi mi? Geldi.
Geliyor abim.
Vay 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 vay.
İki saat sonrasında tamam oldu. Pidelerimiz
Şu güzelliğe bak ya.
Mustafa abi. Oğlan olmuş.
Birazdan aynen şimdi yemek zamanı.
Hemen sıcak sıcak masaya geçelim.
Evet.
Şimdi geldik en güzel tarafına. Bunu tadacağız.
Evet.
Tatmadan önce şöyle bir soframıza bakalım. Burada iki kişilik bir tavamız var.
İki kişilik tavamız var. Ee,
Kaç gram et var burada?
kişi başı iki yüz gram etimiz var.
Yani dört yüz gram et, yağ ile beraber beş yüz gram buluyor.
Artı fazla buluyor tabii ki. Domatesi, biberi, sarımsağı. Ondan sonra peynir, tereyağı, sıcak pide yanında.
Hı hı.
Çorba ikramımız var. İşte salatalarımız, mezelerimiz var.
Yani iki kişi geldi şu masayı şu şekilde tatlı hariç ne kadar vereceğiz?
Tatlı hariç. seksen lira.
seksen liraya iki kişi karnını doyurup gidecek.
Evet. Aynen öyle.
Yanında çorba ikramımız diyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Mideyi hazırlamak açısından.
Evet.
Şimdi burada da hı hı, bu apayrı bir şey olmuş.
Çiğleme tatlımız var. Yapılış. Bu çok farklı bir tatlı. Birazdan tadına bakarsınız zaten.
Hı hı. Önce şunun tadına bakalım, sonra ona geçeriz.
Tamam. Afiyet olsun. Buyur, buyur, buyur.
Buyurun beraber olsun. Çünkü ustamızdan istediğimiz. Sen yiyorsan ben de yerim.
Aynen tadına bak. Eyvallah, tamam ye.
Şöyle sadece etin tadına bakacağım.
Bu arada yayık ayranlarımızı süzme yoğurttan yapıyoruz. Normal yoğurt kullanmıyoruz.
Belli.
Bunun tadı da e, normal yoğurt ayranlarından farklı. Süzme yoğurt olduğu için çok güzel.
Et kıvamını almış. Yani lokum gibi diyorlar ya. Aynen o. Ayran da tadına bakalım. Ya pipet işi biraz.
Olsun, sen pipetle iç.
Yok yok.
Peki.
Hmm. Usta.
Değişik ama çok güzel değil mi?
Sen bu işi çözmüşsün.
Evet.
İnsanın kalbine giden,
Hususi ayran, ayran içmek için buraya gelen insanlar var yani.
insanın kalbine giden yolu öğrenmişsin. Sadece erkeklerin değil, kadınların da
Evet.
kalbine, midesinden gidiyor.
Bir de bunu bandıra bandıra yiyeceğim.
Hemen hemen şöyle bir tane daha tadına bakacağım. Sadelik böyle bir şey ya.
Çok güzel.
Etin tadını alıyorsun.
Aynen.
Hemen pideyle sen dediğin gibi. Buyur ustam.
Böyle tohumla.
Şöyle etin suyu ekmeğe geçecek.
Tadı aldın mı?
Kesinlikle. Şu da güzel olmuş. Yanındaki bu ikramlarınız yarım elma günü ama.
Ya şimdi bekleme aşamasında hani aparatif olsun. Bazı insanların mesela karnı çok aç oluyor.
Hı hı.
En azından böyle aparatif boş beklerken aparatif yapsınlar diye, evet.
Ben sıcak yemeyeyim. Önce şuradan devam edeyim. Ardından bununla devam edeyim.
Evet, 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 evet.
En son eti üzerine atayım diyorsan gayet güzel. Şimdi ustam gelelim bir de tatlımıza.
Bir test yap isterseniz.
Şöyle şuradan Bir tane alayım. Bunun fiyatı ne kadar usta?
kırk T L.
kırk T L.
Ama bunu iki kişi, üç kişi yer yani. Bir, bir tek kişiye fazla gelir bu.
Şimdi bir kişi geliyor, yemeğini yiyor. Üzerine tatlı olarak sen künefe sunmuyorsun. Ya çiğleme diyorsun.
Evet, sıcak sıcak, evet. Taze taze, sıcak sıcak künefe, e, çiğleme tatlısı yapıyoruz. Künefe gibi.
Hmm, hmm.
Osman'ı var abi zaten.
Çok güzel. İnsanın gözlerini açıyor.
Benim de. Abi ne içiyorsun?
Harbiden çok güzel ya.
Ayran, kola, fanta, su, şalgam. Evet abi.
Biraz önce dedim ya, bunun patentini mutlaka almalısın.
Ya benim Ali Hüseyin abi bütün
İşte düşünüyoruz, alacağız inşallah.
Evet.
Ustam, mükemmel olmuş. Ellerinize sağlık. Yani biz geldik şu masayı yüz yirmi liraya iki kişi karnı tıka basa doyarak gidebiliriz.
Afiyet olsun. Evet.
Peki ustam, burası hangi saatler arasında açık?
Sabah burası erken saatlerde açılır ama işte e, saat dokuz on gibi her şeyimiz hazır olur. Akşam saat dokuza kadar açarız. Hafta içi ve hafta sonu dahil.
Peki insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Burası Nevşehir'in yeni sanayi sitesinde. E, navigasyonda, haritalarda e, ve özellikle de Nevşehir'de kime sorsanız tarif ederler burayı.
Ustam, söylenebilecek her şeyi söyledik. Ellerinize sağlık. Diyorum ki bunu yiyen sana dua eder.
Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar, geldik bir videonun daha sonuna. Böyle güzel videoların, böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.